Arkadaşlar bugün Toprak'la birlikte yapabileceğimiz 3 çalımı göstereceğim. Hemen başlayalım o zaman. Ben ilk kendi hareketimi göstereceğim ama yapabileceğimi bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, topumuz gördüğünüz gibi.
Orijinal top. Manyak.
Çok güzel top.
<laughs> Hadi bak.
Arkadaşlar bu çalımları herkes yapabilir. Birazcık gayret gerekiyor sadece.
Deneme, sakın denemeyin.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Ama siz deneyin.
Şöyle başladı.
İyi bir futbolcu olmak istiyorsanız.
Aynen.
Hadi başlayalım.
Futbolcu olmak istiyorsunuz.
Hadi başla.
Şöyle bakın. Arkadaşlar ilk kendim uydurduğum ama güzel bir şey hareket. Şöyle. Şöyle vurursunuz.
Evet arkadaşlar, bir daha göremediğiniz için belki bir daha bir gösterelim.
Güzel bir hareket. Bir tane daha yapayım. Bir tane Ronaldinho'nun hareketi var şöyle. Şöyle.
Ha, biliyorum böyle. Ayaklarına gidebilir hızlı bir şey. Tamam hadi sen bir daha göster şu hareketi.
Yapamadım.
Ya işte şu hareketi bir daha göster.
Biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tutup şöyle vuruyorsunuz ama yapamadım. Çünkü hızlı oluyor.
Olsun olsun, oldu oldu.
Dur bir tane daha yapacağım.
Tamam hadi bir tane daha yap son ama bu son. Arkadaşlar sıkılmaz.
Şöyle vuruyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da maçta güzel bir şey, güzel bir etkileyici bir şey olabilir.
Pas falan verebiliriz.
İkinci şeyimiz de bu. Yavaş bir çekimde göstereceğim ilk önce. Topu arkanızdan böyle ve böyle olarak adamı geçebilirsiniz.
Bir tane daha senin hareketin vardı. Böyle çekiyordun, şöyle yapıyordun. Geri getiriyordun. O hareket nasıldı?
Ne?
Hani şöyle yapıyordun. Şöyle, şöyle yapıyordun. Geri getiriyordun ya.
Ha.
Onu yap.
Dur bir daha.
Yapamadı.
Bu mu?
Ya yok ya.
O değil mi?
Yok, hadi devam et.
Tamam, şimdi hızlısını göstereyim arkadaşlar.
Ondan sonra da ben Cristiano abinin
Dur, olamadı. Olmadı arkadaşlar.
şeyini gösteriyorum. Ronaldo'ya siz lazım.
Böyle bir şey hareketimiz var.
<laughs>
Bunu da maçta yaparsanız çok etkili olur.
Şimdi ben de bir tane Cristiano abimizden çaldığım bir tane <laughs> çalımı göstereceğim.
Aynen. Evet, o yapamazsa ben yapacağım. Çünkü ben çok iyi yapabiliyorum da.
Aynen. Aynen.
Arda denesin, Arda yapamazsa ben yapacağım arkadaşlar.
Şöyle. Ben sana diyeyim.
Geç şuraya.
Şöyleydi bak. Adı nedir? Şöyle vardı ya. Şöyle. Şöyle ama.
Ha, onu desene.
Şöyle.
Tamam, onu sen hareketinden sonra göstereceğim.
Şöyle tutuyordu.
Tamam tamam.
Geri getiriyordu. Şöyle yapıyordu. Şimdi Ronaldo abimizden yapalım.
Şöyle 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 yapayım. Ondan sonra şöyle vurabilirsiniz de ben vuramadım. Bir daha yapayım.
Arkadaşlar yanlış yaptı. Ben birazdan doğrusunu göstereceğim Arda birazcık.
Şöyle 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 vurarsınız. Al.
Öyle bir şey işte. Şimdi ben göstereyim onun doğrusunu.
Bir tane daha hareket yapabilirim. Bak. Ronaldo'dan bir tane daha çaldım bak. Şöyle götürüyoruz.
Hırkız.
Şöyle. Şöyle yapabiliriz.
Tamam. Şimdi al sen bir tut, ben onun doğrusunu göstereyim.
Böyle nasıl? Aynen.
Al.
Ondan sonra da video bitiririz arkadaşlar.
Evet.
Hadi.
Şimdi ben doğrusunu göstereceğim. Asıl hareketin yavaş çekimi hızlı bir biçimde ayaklarınızı şöyle şöyle çekip tam ayağınızın bu kısmıyla topu böyle itmek. Şimdi onu hızlı,
Yani bu da bir taktiktir yani.
öyle daha etkili oluyor. Bazı insanlar bunu yaptıktan sonra şu ayak içiyle bunu böyle yapıyor. Ama o yanlış. Doğrusu böyle. Böyle bir şeydi, yapamadım ama şimdi yapayım.
Yapamadı zaten. Kamera almadı ki.
Kamera almadım ha.
Karama. <laughs>
Doğrusunu çekeyim.
Tamam hadi hızlı bir şekilde yap da videoyu bitirek. Tamam neyse ya.
Ya yapamıyorum ya. Heyecandan öyle.
Neyse arkadaşlar.
Son bir kere daha yapacağım arkadaşlar.
Tamam neyse arkadaşlar. Bir tane daha yapsın.
Bak böyle.
Neyse tamam arkadaşlar.
Arda'nın bana demeye çalıştığı da şu.
Hadi oğlum bir de iki saattir bitiremedin.
Tamam beni sana bunun dediği bu değil miydi? Şu.
Hadi yap onu da. Şöyle tutacaksın. Ondan sonra yapacaksın. Evet arkadaşlar bu videoyu da bitirelim arkadaşlar. Bu yoksa 2 saat 1 saattir şey yapar.
Ay.
Bu videoda bu kadar sonra izlediğiniz teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı, videoyu paylaşmayı, izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye. Man. Go go. Yes. İyi günler, iyi oyunlar. Bye bye. Dileriz. Görüşürüz.
Bitiriyorum. Bitirdim.